Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Adetliyken kadın namaz kılabilir mi, oruç tutabilir mi? Bu birçok kadının kafasını karıştıran bir soru. Buna yöntemsel bir cevap vermeyi istiyorum inşallah. Aslında sorularımızın cevabına hepimiz kendimiz ulaşmalıyız. Öncelikle soruyu ekrana vereceğim. Ben kadınların ay hali ilgili çok sıkıntı yaşıyorum hocam. Öncelikle ben bir hoca değilim, din adamı hiç değilim. Dinle alakalı dışarıdan bir eğitim almadım. Kendi çabalarımla yirmi yedi yıllık Kur'an'ı sıkı bir okuyucusu olarak öğrendim ve bu konuyla alakalı gerçekten yüzlerce kitap okudum. Ee, Arapça öğrenmeye çalıştım ve bir Kur'an mealim yakında çıkacak biliyorsunuz. Bunların hepsini kendi çabalarımla öğrendim, yaptım. Ee, dolayısıyla her Müslümanın kendi çabasıyla kendi dinini en iyi şekilde e, öğrenmesine inanırım. Bir Müslüman inancının delillerini mutlaka bilmelidir. Bu konuda elbette videolar seyredebiliriz. Bir takım insanlara sorular sorabiliriz. Ama bu verilen cevapların delillerini mutlaka kendimiz anlamak, kendimizin aklına, aklına yatması e, mecburidir. Aklımıza yatmayan bir şeyi dinimiz olarak edinemeyiz. Dolayısıyla bize söylenen, din adına verilen hükümleri kendimiz algılamak zorundayız. İnşallah doğru anlatabilmişimdir. Şimdi burada bazı hocalar hiçbir durumun namaz kılmaya engel olamayacağını söylüyor. Ben de bunlardan biriyim. Kimisi ne namaz ne de oruç, kimisi de oruç tutulur namaz kılınmaz vesaire diyor. Arkadaşımız çok güzel bir şekilde özetlemiş konuyu. İbadet yapılamayacağına dair referans gösterilen ayette namaz kılınmaz, oruç tutulmaz gibi açıkça bir ifade yok. Bunu da mükemmel yazmış. Arkadaşlar ne diyor? Referans olarak gösterilen ayette namaz kılınmaz, oruç tutulmaz diye bir ifade yok. Mükemmel. Demek ki kendi aklımızla konuya baktığımızda bir din adamı ne kadar referans verirse versin, eğip bükerse büksün, arkadaşımız ayette olmadığını kendisi zaten görmüş. Yani bana sorduğu sorunun cevabını zaten kendisi anlamış. Yani bana sormasına aslında gerek yok. Ama ne yapıyor? Din adamları kafa karıştırıyor. Az sonra ona geleceğim. O durumda ibadeti yerine getirdiğimizde diyor yadırganıyoruz. Hiç korkmayın. Yadırganın önemli değil. İnsanlara bunu izah etmeye çalışın. Bunun Kur'an'da olmadığını anlatmaya çalışın. İnancınızı en mükemmel bir şekilde savunun. Şimdi burada kesiyorum. Dileyen e, yorumu arkasına kadar okuyabilir. Şimdi ayeti sizinle paylaşıyorum. Peygambere gelip insanlar soru soruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sana aybaşı hakkında sorarlar. Peygambere sormuşlar mı bu soruyu? Sormuşlar. Peygamberimiz kendisi cevaplamış mı? Cevaplamamış. Ne yapmış? Allah cevaplamış. Peygamber kendi kesesinden bu sorulara cevap vermez, veremez. Ne yapar? Allah, Allah'ın hükmünü bekler. Allah onuncu surenin sonuncu ayetinde ne diyor? Allah hüküm verinceye kadar sabret. Allah hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Dolayısıyla peygamber kendisi dini, din hakkında hüküm veremez.
Hüküm gelmesini bekler ve hüküm geldi. Ne diyor Allah? De ki o bir ezadır. Cevap veriyor Allah. Kadınlarınızın aybaşı dönemindeyken ayrılın. Ne bir hüküm belirtiyor. Ne yapıyor? Kadınlar aybaşındayken onlardan ayrılın diyor. Doğru mu? Anladınız mı? Anladınız. Ve temizleninceye kadar, yani bu olay bitinceye kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikten sonra ise Allah'ın size emrettiği yerden onlara varabilirsiniz. Allah yönelenleri sever. Bir yasak koydu. Sonra da o yasağı şöyle olunca artık varabilirsiniz. Bitti. Başka bir şey var mı? Yok. İbadet yapmayın, namaz kılmayın, oruç tutmayın, şunu yapmayın, yemek yapmayın, kadınlar pistir vesaire. Böyle bir ifade var mı? Yok. Dolayısıyla birçok din adamı aslında geçmişten gelen bir takım bilgileriyle Kur'an'a yaklaştığı için aslında ayetin metninde olmayan bir takım e, anlamları ayetin anlamına zorlama yorumlarla yüklemeye çalışıyorlar. Bu geçmişten gelen bir takım bilgilerin tesirinde kalmalarından dolayı arkadaşlar. Başka bir şeyden dolayı değil. Burada Müslümanın yapması gereken şudur. Benim senin zorlama yorumuna ihtiyacım yok. Net bir şekilde hüküm var mı? Var. O zaman ona uymak zorundayız. Yok mu? Kusura bakma. Dolayısıyla her Müslüman karşı tarafın herhangi bir din adamının, bu ister Sünni ister Müslüman, Kur'an ehli olsun hiç fark etmez. Verdiği hükmün Kur'an'da net delilini görmek ve anlamak, algılamak zorundadır arkadaşlar. Yoksa onlara uymak zorunda değilsiniz. Devam edelim. Şimdi cumartesi yasağıyla adet halindeki bir kadının ne ilişkisi var diyeceksiniz. Çok ilişkisi var çünkü cumartesi günü bu ayetleri dikkatli bir şekilde okuyun. Avlanma yasağı Yahudilere e, yasaklandı. Yani cumartesi Yüce Allah dedi ki avlanamazsınız. Bu kadar. Başka bir şey var mı? Yok. Ama Yahudiler ne yaptılar? Cumartesi yasağında yemek yapmaktan tutun, elektrik prizine basmaya dahi veya asansör düğmesine basmaya dahi yasak olarak bu fıkıh üretti din adamları. Ne yaptı? Onlarca hükmü cumartesi yasağına eklediler. Yahudilere hayatı dar ettiler. Yaşanmaz haline getirdiler. Cumartesi günü Yahudiler hiçbir şey yapamıyor. Neden? Çünkü avlanma yasağı din adamları, kendi din adamları tarafından modifiye edildi. Bir sürü eklemeler yapıldı. Aynen bu adet halindeki durum gibi. Allah sadece cinsel ilişkiyi yasakladı. Başka bir şey değil. Niye buna zam yapıyorsunuz ey din adamları? Dolayısıyla Müslüman Kur'an'ı iyi derecede bilmek, iyi, iyi derecede araştırmak, kendisine verilen delilleri algılamak, düşünmek ve üzerinde bundan sonra bir karara varmak zorundadır. Yoksa şu kolaycılığa lütfen kaçmayın arkadaşlar. Ahmet dedi doğrudur.
Mehmet dedi doğrudur. Abdülaziz dedi doğrudur. Bayındır dedi, okuyan dedi doğrudur. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O adamların da böyle dediğini zaten zannetmiyorum. Yani eğer bir din adamı ben dedim doğrudur bana itaat et diyorsa o din adamını zaten izlemeyin. Düşünmeyin, hiç videolarına da bakmayın. Ama diyorsa ben bunu diyorum, benim görüşüm budur. Kendinize bakın, araştırın. Evet, bu gayet sıhhatli bir yaklaşımdır. Dolayısıyla din adamlarının yorumları eğer delil sağlıklıysa ancak kabul edilebilir. Eğer delil sağlıklı değilse, net bir şekilde verdiği delilde göremiyorsanız o zaman buna uymayın arkadaşlar. Bu arada ben başımdan geçen bir olayı sizinle aktarmak istiyorum. Ben e, yaklaşık bundan yirmi dört yıl önce doksan altı yılında bu din konusunda kafam karışmaya başlamıştı. E, Kur'an'da bu yirmi dördüncü surenin altmış birinci ayetini gördüm. Orada şu diyordu ayet, işte bir arada yiyebilirsiniz, ayrı ayrı dostlarınızla yiyebilirsiniz, bir sakınca yoktur diyordu. Haremlik selamlık yapıyordum o dönem. Yani doksan üçte ben İslam'la tanıştım. Yani geleneksel bir Müslümandım. Ee, inancımın e, ne diyeyim yanlışlarını orada görmeye başladım ve doksan altı sadece Kur'an dedim. Ve orada bu haremlik selamlıkla alakalı ayeti gördüğümde şok olmuştum. Ve direkt olarak gittim o dönem meşhur bir e, din adamına bu soruyu sordum. Burada apaçık ayet var. Dedim ki hocam dedim biz burada haremlik selamlık yapıyoruz. Ne yapmalıyım? Ayette apaçık bir şekilde dostlarınızla bir arada yiyebilirsiniz diyor. Gözüme mi inanacağım? Din adamlarına mı inanacağım? Baktım o arkadaş bana yorum yaptı. Böyledir, şöyledir, şöyle. Benim kafama yatmadı. Buradaki arkadaşımızın dediği gibi ayetin net metninde ben bunu göremiyorum. Ama din adamları böyle duruyor. Şimdi ayetin metninde ben gözümle zaten görüyorum. Kendi arkadaşlarımla bir arada yemek yiyebilirim. Niye ben buna yasak olarak inanayım ki? Dolayısıyla bin tane değil bir milyon tane din adamı dese dostlarınla bir arada yiyemezsin, ben bunu kabul etmek zorunda değilim. Ve etmedim de. Yani çoğunluğun, çok sayıda kişinin bir şeyi söylemesi o şeyi doğru yapmaz. Bir kişi bile olabilirsiniz bir konuda haklı olan. Dolayısıyla her Müslüman şunu yapmalıdır. Ayetler okumalı, temiz bir kalple Kur'an'a yaklaşmalı, anlamaya çalışmalı, Allah'tan yardım iste-, istemeli ve konuyu iyice anlamaya çalışmalıdır. Bu herhangi bir konuda, hangi konuda olursa olsun aynen bu yöntemi uygulamalıdır. Ve bir konuda da arkadaşlar lütfen acele etmeyin. Araştırın, düşünün, sorun, soruşturun. Ondan sonra fikrinizi sağlıklı bir şekilde değiştirin. Yoksa kısa sürede böyle hemen duyduğunuz gibi bir şeyleri değiştirmeyin. Bu sağlıklı bir yöntem de değildir bu arada. O yüzden iyice araştırın, düşünün. Dininize değer veren insanlar zaten böyle yaparlar. Ondan sonra da fikrinizi değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Selamlar ve saygılar. Hoşça kalın.